Bu bir yerinde duramıyor mu?
Otur bakayım ona, nasıl oturacaksın? Şuraya çek bakayım onu. Çek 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 bakayım, gözükecek mi? Çek bakayım. Otur bakayım. Sallan bakayım. Ayakları niye yere değmiyor?
Neden değsin? Değmiyor işte.
Boyundan dolayı mı?
Boyuma laf ettirmem. Nokta.
Daha küçüksün zaten ama. Bence sen sınıftaki arkadaşlarından daha mı büyüksün?
Evet.
Boy olarak.
Evet.
Vay be. O zaman sıkıntı yok.
Sıkıntı no no no.
No no no. Dur senle.
No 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 no.
Dur senle insanları trolleyeceğiz, tamam bunlarla.
<laughs> Tamam, artık ben Noel Baba olacağım arkadaşlar birazdan.
Dur bekle. Hangisini takacaksın? Seç bakayım.
Kıvrımlıyı al.
Bence bu.
Bunu mu takacaksın? <laughs> Çok iyi bu. Ben hangisini takayım?
Sen. Ben böyle ho ho ho, sen ha ha ha.
Tamam, hangisi?
O yüzden sen de biraz kırvımlı.
Kıvrımlı mı? Tamam. Tamam, ben bunu takacağım.
Ama ben çok kırvımlı.
Arda da bunu tak. Seninki çok kıvrımlı. Benimki de biraz kıvrımlı. Evet. Duydunuz arkadaşlar. Arda kıvrımlıyı takacak.
Evet arkadaşlar, kırvımlıyı takacağım.
Evet. Bakalım neler yazıyorlar. Yanındaki kim?
Çektim çektim for.
Arda. 36.
Yok yok, Arda değil ya. Küçük Deniz.
Küçük cellat. Vay be. Gözün kapalı tutmaya çalış bir kere bakayım hadi. Ah be. Tam olacaktı Arda bak. Hayır. Gözün açıktı. Yakaladım. Ah be. Arda tam olacaktı bak. Dur, yapabileceksin.
Erdem buraya bir şey
Yapacaksın hadi.
yapacağım.
Hadi yapacaksın. Hadi 3. Dur bakayım. Bekle dur. Şu kamerayı şöyle koyayım. Tamam. 3, 2, 1. Olmadı. Çok yakında ama. Ah be. Tam yapıyordun Arda.
Vallahi.
Vallahi. Bak dur bak dur bak şimdi. Cellat teşekkür ederim hediye için. Bak şimdi gözlerini kapat. Konsantre ol, tamam mı? Konsantre ol. Dur bekle. Ne çabuk konsantre oldun.
Alıyorum alıyorum.
Dur kapat.
Bizde de böyle.
Ela'yı düşün. Evet şimdi yap.
Oo!
<laughs> Ela'yı düşününce niye öyle oldu? Ah be Arda. Tam olacaktı be. Yapacaksın.
Ya bak, ama ben biliyorum ya böyle olacağını.
Kırıldı. <laughs> Bileklik kırıldı.
Artık misket oynarız bunlarla da.
Misket oynamayı.